İşte görüyor musun nelere yol açıyor? Ya sen bugün Euroleague'i Fikret Orman'ın çok haklı eleştirileri vardı. Çok haklı eleştirileri vardı. Ama bu haklı eleştirileri öyle bir jargon, öyle bir üslupla, öyle bir e, dillendirdi ve o kadar genişleterek bir tablo halinde ortaya koydu ve bir tavır ve bir duruş sergiledi. Ve kendini bağlayan, kulübünü bağlayan, şubesini bağlayan çok ağır bir durum yarattı. Bu bağlayıcılık içerisinde karşı taraftan gelen cevap seni bir kere kale bile almadı. İki, seni Eurocup'a da çağırmadı bu sefer. Ya sen sistemin içinde kalarak sistemle mücadele edeceksin. Sistemin dışında kalıp sistemle mücadele edemezsin. Yani Beşiktaş Başkanı'nın bu söyledikleri bir kere çok talihsizdi ve biz bunu eleştirdik. Bunu eleştirmenin dışında biz başka ne eleştirdik Beşiktaş'la ilgili? Junior Aziz Yıldırım oluyor Fikret Orman dedik. Bayağı bir evvelden bunu demeye başladık. Her geçen gün bu söylememizi sahiplendi insanlar. Niye? Çünkü başarı geldikçe Beşiktaş'ta, Beşiktaş başarılı oldukça ki bu başarıyı en çok takdir eden bizleriz. Beşiktaş'ın iki yıldır Türkiye'nin en iyi top oynayan takımı olduğunu futbolda. İşte az önce basketbol için söylediklerimiz ortada. Daha önce işte şampiyonluğu ne kadar hak ettiğiyle alakalı. E Başakşehir'i, Başakşehir'i şu Volkan Babacan ve diğerleriyle ilgili bu Yalçın vesaire bu olayda bunu içimize sindiremediğimizi, Volkan Babacan'ın Beşiktaş maçında kaleye geçmemesi gerektiğini, bunun şaibe yarattığını, bunun masa başı oyunlarla itelendiğini Başakşehir'in ve Beşiktaş'ın aslında bu kazandığı şampiyonluğu çok daha evvel kazanacak şampiyon olduğunu buralarda biz radyoda burada defalarca söyledik. Ve ben şimdi Ahmet Nur Çebi'ye buradan soruyorum. Siz hayatınızda Sayın Ahmet Nur Çebi, Beşiktaşlı olmayıp da Beşiktaş'ın şampiyon olmasını istiyorum diye az önce saydığım sebeplerden dolayı bunu söyleyen bir delikanlıyla tanıştınız mı? O benim. Onun için benim programcıma gidip de beni de atlayarak patronuma beni şikayet etme noktasında konuşmayın. Junior Aziz Yıldırım oluyor Sayın Fikret Orman, siz de Junior Mahmut Uslu olmayın. Bunlar bize göre işler değil. Biz buralara da böyle gelmedik. Eğer öyle haber yollamalarla falan, açın, siz tanıyorsunuz benim patronumu, doğrudan konuşun. Ben size bakın televizyondan söylüyorum bunları. Böyle başarıların arkasında siz daha büyüyecekken ve biz sizi daha da büyütmeye hazırken siz kendi başarınızın önüne bunları koymayın. İki şampiyonlukla, bir yıldızla, bir kupayla insanları böyle şikayetlerle oraya buraya atlayıp veya racon kesmelerle mesafe koyarız, tavır alırız, düşmanlık yapmayın bize diye tavır değiştirmeyin. Biz sizi daha önce de biliyoruz. Ama o efendilikleri bırakıp buralara soyunursanız o zaman biz de böyle konuşmak zorunda kalırız. Bunları yapmayın. Size de faydası yok, bize de faydası yok. Biz sizin başarınızı övmeye hazırız. Beşiktaş'ın haklarını da hiçbir Beşiktaşlı kadar, benim kadar korumamıştır. Beşiktaşlı da değilim ben.